Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi birinci bölüm setinden kamera arkası yepyeni fotoları sizler için bir araya topladım. Sen Çal Kapımı dizisinin dün akşam yirminci bölümü yayınlandı ve çok güzel bir bölüm geçti arkadaşlar. Bakalım yirmi birinci bölümde bizleri neler bekliyor. Sen Çal Kapımı dizisi her cumartesi Fox T V ekranlarında yayınlanıyor arkadaşlar. Bu haftada reytingler çok da fena olmadı, iyi oldu. Böyle giderse Sen Çal Kapımı dizisi final yapmayacak. Şimdi sizleri arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.